Selamlar herkese, tekrar hoş geldiniz. Birkaç tane videomu Amerika'da yapabileceğiniz işlere ayıracağım. Yani burada neler yapabilirsiniz kolaylıkla, çok dil bilmenize gerektirmeyecek işleri size tavsiye edeceğim, önereceğim ve onların içeriğine bakacağız. Mesela geçenlerde burada e, bizim bahçeyi yaptılar. E, sıfırdan çimleri komple kaldırdılar. Sonra yerine yeni bir peyzaj çalışması, yeni bir yeşillendirme, çiçeklendirme faaliyetleri yaptılar. Bunu göstereceğim size. Evet, biraz zorluğu var. Güneşin alnında çalışıyorsunuz. Bazen sıkıntı olabiliyor bu ama dil bilmenize gerek yok örneğin. Ve sıkıntılı iş değil aslında. Çok fazla görürsünüz insanları. Hatta bazen makinalarla gelirler. Makinalarla çimleri biçerler. Bazen de hatta eğlenceli oluyor. Go-kart gibi böyle makinaları var. Çok eğlenceli oluyor. Onlarla çimleri kesebilirsiniz. Yani sırf ben eğlence olsun diye o makineden almayı falan bile düşündüm bir ara. Çok fazla yabancı görürsünüz burada. Dışarıdan gelen, mesela e, Meksika'dan gelen falan insanlar o işleri yapıyorlar çok fazla. Çok dil bilmiyorlar. Yapacakları işleri bilmeleri yetiyor onlar için. Dolayısıyla siz de buraya geldiğiniz zaman, örneğin hasbelkader geldiniz. Direkt hemen böyle büyük şehirlerde iş aramaktansa küçük yerlerdeki, küçük kasabalardaki işletmelere gidip başvurabilirsiniz. Çünkü bazıları bu konuda e, masa altı para veriyorlar ve çalıştırabiliyorlar insanları. Tabii bunu buradan söylemem ne kadar doğru bilmiyorum, ne kadar yasal, e, onu da bilmiyorum tabii. Neyse, biz bu süreci göreceğiz. Bakalım neler yapmışlar, nasıl bizim bahçeyi yapmışlar, güzel olmuş mu? Sizin kararınız. Lütfen güzel olmuşsa beğenirseniz altta bu konu hakkında yorum yapmayı unutmayın. Ee, ve hangi işleri görmek istiyorsanız bu konu hakkında da bana yorumlar yapın. O konuyu inceleyelim. Hazır park ve bahçelerden bahsetmişken, yeşilliklerden, çimlerden, çimenlerden, çiçeklerden bahsetmişken şu çiçeği de sulamamak olmaz tabii. Üstüme de dökmeyeydim iyiydi yalnız. Bir dakika ya. Su dondu mu ne olduysa artık. Neyse, hadi videomuza geçelim bakalım neler yapmışlar. Çok kısa sürede bahçeyi nasıl komple değiştirdiler hep beraber görelim. İyi eğlenceler arkadaşlar. Şu anda burayı görüyorsunuz. Tamamen çimlerini kaldırdılar. Tabii yarın gelecekler. Bu arada şu araçla yaptılar bunu. <laughs> Buradaki bütün çimleri kaldırdılar. Tabii şunlar, şu çiçekleri falan yeni ektiler buraya. Daha farklıydı burası. Ve bayağı bir kurumuş ot vardı burada. Bunların hepsini kaldırdılar.
Ondan sonra şimdi yarın tekrar gelip tabi burayı tekrar suladılar falan bayağı. Şimdi yarın gelip komple tekrar buraya bir girişecekler bakalım. Tekrar çekeceğim. Bu halden son halini tekrar çekeceğim size. Bakın nasıl güzel çalışma yapıyorlar ve evin etrafını yeşillendiriyorlar. Bu arada her tarafta karınca yuvası izi var. Görüyor musun bak? Delik deşik her taraf. Karınca berekettir diyerek yolumuza devam ediyoruz. Bak her tarafta var ya. İnanılır gibi değil yalnız. Geçen gün de burada deli gibi sağanak yağdı. Bayağı bir fırtına gibi yani. Burası komple. Bak görüyor musun? Şurayı sel götürdü yani. Tabii o kadar büyük bir şey değil ama. Bak görüyor musun? Buradan böyle yola kadar su geldi yani. Evet bakalım. Gelsin arkadaşlar, çalışmaya başlasın. Onları da çekeceğim. Sizlerle paylaşacağım. Devamını göreceksiniz. Ne halden ne hale geldi. How you doing, bud?
Good. About yourself?
Good. What's your name, sir?
My name is John Madera.
John. Uh, I just want to ask you like a couple questions about this stuff, about your job actually.
Sure.
And just you can answer or you don't. You can choose to not answer. That's up to you.
<laughs>
Anyway, how did you like decided to start this job?
So actually, my friend Tyler Hunter, who's right there in the uh, sombrero, the taller guy, he, uh, he's been my friend growing up. We played hockey together, and um, this is part of his family business.
Oh, that's cool.
And uh, he started talking to me about landscaping maybe about seven, eight years ago.
Wow.
And um, just something I've always wanted to try. So I got in here, he showed me the ropes a little bit, and uh, I've been loving it ever since.
That's cool. Do you like it doing this, or there's something else that you want to do maybe, or just what about this job? You like it?
Oh, I love this job. It's a um, it's good, honest work.
Yeah.
You know, I like working hard for my money.
That's cool.
Um, especially, you know, something like this from start to finish. You know, you kinda see, you see the good end result as you're working.
I yeah.
It's just, it's very rewarding.
Yeah. Also, you're kind of work out as well at the same time, <laughs> right?
Yeah, exactly.
I love it.
You get paid to work out. Yeah.
Exactly, right? How long it takes to make it done total?
So I would say start to finish, from grading, the irrigation, to plants, to mulch.
Mm-hmm.
If we have between a three and five man crew, I'd say between two and four days, depending on what we run into. You know, maybe it's old trees, stump roots, you know, maybe it's old existing irrigation that we gotta work around. So, you know, it kind of varies, but I would say anywhere between two to four days of solid work.
That's cool. When is your busiest time in the year?
Busiest time of the year, I would say between March first and July fourth.
What do you do after than that then?
After that, it's, uh, we pretty much, uh, what I like to call maintenance mode. Just go around, make sure everything's looking nice, make sure everything's all pruned up.
Okay.
You know, if someone wants, you know, odds and ends done, we go there, get it done when they can, and, uh,
So all the house owners choosing the different things, or you are putting most of the same things?
So a lot of the jobs typically we do for our area, you know, soil types, how much rain we get, that also goes into account of what we use.
Mm-hmm.
Um, I would say we use a lot of the same plants. We just use, you know, we'll just mix up the style and the look of it.
Mm-hmm.
They all seem to do pretty well for here. I would say between the mixture of the plants that we use ourselves and the plants that the homeowners want, it's usually a pretty good combination of both.
Ah,
There's a lot of plants that they want that we already use, vice versa. So it's really rewarding.
that's cool.
Yeah.
When we can cut the grass, like when we can mow it?
So we give it a two-week minimum of no cutting.
Okay.
So right now it's just, it's very loose.
Mm-hmm.
There's nothing really to it, just freshly, freshly put down.
Mm-hmm.
So after about two weeks or so, the roots really start to get in there nice, 'cause if you run a lawnmower over now, you're just gonna rip everything.
Thank you so much. And thank you for your time. I appreciate you.
Not a problem. Thank you so much.
Can I share this on YouTube?
Of course.
Thank you, buddy. Nice to meet you.
Thank you so much. Appreciate it. Nice to meet you.
Thanks. All right. Biraz peyzaj nedir? Bu landscape diyorlar. Çalışmaları nasıl yapıyorlar? Bunlardan bahsedeyim isterseniz. Hem de çalışmayı da görmüş olursunuz siz. İşte bahçenin son hali böyle şu anda. Burayı komple yeniden yaptılar biliyorsunuz. Şimdi peyzaj nedir? Peyzaj şu. Çevremizde bulunan işte kent, sanayi, doğa, orman, park, bahçe, sahil, yol, özel alan ya da işte ne aklınıza geliyorsa. Yani görüntüsü hoş olmayan o kısımları süsleme ve tablo gibi harika bir hale getirme çalışması işte bu. Peyzaj. Peyzaj bu. İşte doğanın insana verdiği bu güzellikleri falan. Vallahi yani o kadar kötü kullanıyoruz ki artık her yeri. Doğanın güzelliklerini ortaya çıkartma çalışması işte. Görüyorsunuz. Şimdi aklınıza bir sürü sorular gelecek tabii. Şimdi aklınıza gelecek olan soruları ben şimdiden sizin için biraz yanıtlamaya çalışacağım burada. Hem etrafı görün, hem çalışmadan da kareler göstermek istiyorum bu şekilde. Neler yaptılar, hepsini inceleyin diye. Şimdi burada aklımıza sorular geliyor. Tabii bu işi nasıl alırız, işte kazancı nasıl, nasıl bu işe girişiriz vesaire. Hemen aklımıza gelen sorulara girişelim. Bir peyzaj işi yapan, yani bu bahçe bakım işi yapan insanların ne kadar kazandığına bakalım isterseniz. Bunu çok merak ettiğinizi düşünüyorum. Ben de çok merak ediyordum açıkçası. Çevre düzenlemesi, yani çim servisi veya arazi bakımı yapan işçilerin şefleri diyelim. Şefler Yaklaşık olarak saat başına yirmi üç nokta seksen beş dolar alıyorlar şu anda ve bu yılda kırk dokuz bin altı yüz on dolara tekamül ediyor. Yıllık geliri yani. Ha, normal yeni başlayan bir işçiyseniz örneğin, o zaman tabii saat ücretiniz çalışma saatinize göre değişir. Bu da on dört nokta seksen dört dolar yapıyor. E, yaşadığınız yere göre bu gayet, e, sizi rahatlatabilecek bir rakam olabilir aslında. Tabii çok düşük de gelebilir size ama, e, tabii iç eyaletlerde vesaire yaşıyorsanız gideriniz çok fazla olmayacağı için gayet güzel bir şekilde geçinebilirsiniz bu işi yaparak. Deneyimsiz birisi peyzaj işine nasıl başlayabilir? Mesela siz deneyimsizsiniz ve peyzaj işine nasıl başlayabilirsiniz? Hemen bunun yanıtını söyleyeyim. Peyzaj yerine, yani bunun yerine, şu anda işte bu çalışmanın yerine bahçe bakımıyla başlayabilirsiniz. İşte ne olabilir bu? Çevrenizdeki bütün arkadaşlarınızın bahçeleri olabilir. Onların işte arka bahçesi olur, işte a-, alanı olur, çalışma işte iş yerindeki bahçesi vesairesi varsa bunlarla başlayabilirsiniz ve bu çiçekleri, ağaçları vesaire inceleyerek başlayabilirsiniz. Bu konu hakkında bilgiler alabilirsiniz. Bu size ilk adım olabilir. Şimdi aklımıza hemen bir diğer soru geliyor. Diğer sorumuz ne? Bir peyzaj çalışanı, yani bu işte çalışan bir adamın hangi özelliklere sahip olması gerekiyor veya işte neleri bilmesi gerekiyor? İşte çim biçme makinelerini kullanabilmesi gerekiyor. Yaprak üfleyiciler var burada, temizleyici. Onları çalıştırması gerekiyor. Çit düzenlemesi, işte çim bakımı ve bununla alakalı makinaları bilmesi gerekiyor. İşte mükemmel bir organizasyon veya işte düzenleme becerisi olması gerekiyor ki komple bu dizaynı yapabilsin. Çünkü sana alan veriyorlar. Burada söylüyorlar işte şu kadar mesafen alanın var. Bunu nasıl yapabilirsin? Burada peyzaj içinde, yani landscape dedikleri işte bu işte nasıl iş bulabilirsin? Hemen onu da söyleyeyim size. Bunun için ne yapmanız gerekiyor burada? İsterseniz bir sertifika programına gidebilirsiniz. Bu konu hakkında eğitim alabilirsiniz. Ya da bir işverenin yanında çırak gibi başlayabilirsiniz. Yani çok uzun sürebilir belki yükselmeniz ama işte alaylı olacağım derseniz bu şekilde diploma sahibi olmak zorunda değilsiniz açıkçası bu işe başlamak için. Peyzaj işi yaparsam ve öyle bir iş kurarsam zengin olabilir miyim? yüzde yüz evet derim bu işe. Çünkü Amerika'da inanılmaz iş im-, imkanları var bu konuyla alakalı. Yani bayağı ciddi paralar kazanabilirsiniz burada. Kesinlikle. Nedir? Yani adamlar sürekli açıkçası, e, burada bahçe ve çevre bakımı yapıyorlar. Ha, bu insanlara mutluluk veriyor, huzur veriyor. Adamda para var, harcamak istiyor kardeşim. Ve şunu da hemen belirtmek istiyorum. Bazı sitelerde diyeyim artık, site ve toplu konutlarda bahçe bakımını, park bahçe bakımını yapmak zorundasın. Yani o evi, daireyi alırken kesinlikle böyle bir sözleşme imzalıyorsun ve bunu yapmak zorundasın.
Bir dönüm arazinin maliyeti ne olabilir burada? Hemen maliyetleri söyleyeyim. Ve açıkçası bir dönüm arazinin maliyeti iki bin ila dört bin dolar arasında başlıyor. Bir dönümlük araziden bahsediyoruz. Bu tabii uçuyor. Yani rakamlar uçuyor. Verilen hizmete göre, ekilen, biçilen, dikilen bitkilere göre, çiçektir, ağaçtır vesaire. Bunlara göre değişiyor mevzu. Bayağı bir yükselebiliyor. Peyzaj çalışmasını bitirdiler. Şimdi iki hafta geçti üstünden. Sonra geldiler, çimleri budadılar. Öyle mi diyorlar? Yok. Çimleri ne yaptılar? Çimleri kestiler. Son halini göstermek istiyorum size. Nasıl olmuş ona siz karar verin. Belki beğeneceksiniz, belki beğenmeyeceksiniz. Önceki halinin fotoğraflarını da gördünüz zaten. Burası çok iyi değildi. İç açıcı bir durumu yoktu. Ama ne yaptılar? Buradaki bütün çimleri komple kaldırdılar. Bunun yerine hepsini tekrar getirdiler ve yeni çim koydular. Tabii biraz vıcık vıcık, tam oturmadı zemine. Ama iki hafta sonra da, yani bir iki gün önce falan geldiler. Bütün çimleri bodada, budadılar. Bodadılar. <laughs> Budadılar. Ve şu andaki görünümünü aldı. Hadi size etrafı göstereyim. Peki peyzaj zor bir iş mi? Vallahi dürüst olmam gerekirse burada adamların yaptığı işleri gördüm. Ciddi manada zor ve sıkıntılı. Güneşin alnında çalışıyorlar ve çok uzun saatler güneşe maruz kalıyorlar. İşte toprağın üstünde görüyorsunuz şunları ekerken biçerken toprağın üstünde, dizlerinin üstünde saatlerce çalışmak zorunda kalıyorlar. Bu da büyük bir e, <laughs> açıkçası zor ve zorluğu işin. Büyük bir eziyet. Peyzaj neden iyi bir iştir? Bu soruyla da kapatalım isterseniz. Şunu düşünün. Dünya kendi eviniz gibi değil mi? Yani bu yaşadığınız yeri ne kadar güzelleştirirseniz o kadar güzel olacaktır eminim. Ve dolayısıyla peyzaj size toprakla uğraşmak, toprakla iç içe olmak size büyük keyif verecek bu durumda. Dolayısıyla peyzaj bence en güzel işlerden birisi. Tabii çok anlamasam da yine de güzel. Şu anda bak burada sulama devam ediyor gördüğünüz gibi. Bak bu ağacı yeni yaptılar mesela. Müthiş bir kokusu var. Burada çiçekleri vardı, solmuş ya. Yalnız bak yeni tomurcuklar geliyor ama şurada. Görüyor musun? Tabii bunların garantisi var. İşte bir üç beş yıl artık ne kadar süreyse bu çiçekleri falan komple değiştirecekler. Gelip bakımını yapacaklar, çimleri kesecekler vesaire vesaire.
Umarım videomdan memnun kaldınız. Umarım bir takım merakınızı falan gidermişimdir diye düşünüyorum. Son hali bu. Bakalım ilerleyen haftalarda nasıl olacak onu da göreceğiz. Başka hangi sektörleri görmek istiyorsanız lütfen bana yazın. Onları paylaşın. O konu hakkında size video paylaşmaya çalışayım. Video yapayım, insanlarla görüşüp bilgi alabilirim. Umarım memnun kaldınız ve kanalı takip etmeyi lütfen ihmal etmeyin. Bu çok önemli şu anda. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.